أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
Ey Rabbimiz! Biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize rahmetinle muamele etmezsen, muhakkak ziyana uğrayacaklardan oluruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Saygıdeğer seyircilerimiz, yapacağım bu sohbetin başlangıcında sözlerime başlamazdan önce sizleri saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Ramazan-ı Şerifimiz rahmet, bereket ve mağfiret ayı olan, Kur'an ayı olan, dayanışma, birlik ve beraberlik, kardeşlik ayı olan, ibadetlerin, duaların Fazla fazla ecrinin sevabının verildiği, kabul edildiği bir ay bizi bekliyor. Hele özellikle içerisinde 1000 aydan daha faydalı, daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni barındıran bu Ramazan-ı Şerif bizler için, ümmeti Muhammed için, bütün insanlık için hayırlar getirsin, hayırlara vesile olsun. Özellikle yaşamış olduğumuz bu asrın felaketi olarak değerlendirilen ve Türkiye'miz tarihinde eşi benzeri görülmemiş olan yaşadığımız bu depremin tesirini Cenab-ı Hak en kısa zamanda götürsün, bize bir daha böyle bir bela olmasın, böyle bir felaketle karşılaşmayalım. İnşallah Ramazan-ı Şerif bu manada da dualarımızı kabul ettirir. Aynı zamanda da böyle bir ay vesilesiyle bu felaketin yaraları sarılır inşallah. Öncelikle şunu arz etmek istiyorum efendim. Ramazan-ı Şerif ayı gelince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem heyecanlanır, etrafını harekete geçirir ve insanlara hitap ederken de ey insanlar, içerisinde rahmetin, mağfiretin, cehennemden azad olmanın barındırılmış olduğu çok mübarek bir ay, içerisinde <clears throat> 1000 yıldan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni barındıran çok mübarek bir ay gölgesini üzerinize düşürdü. Kim bu dönemde bir nafile ibadet yaparsa daha önceki aylarda yapılan nafile ibadetlere, farz ibadetlere denk olur. Kim bu zamanda farz ibadetlerini doğru dürüst Allah'ın razı olduğu şekilde yaparsa hadsiz hesapsız karşılığını bulur. Ve bu ayda öyle bir gece var ki 1000 aydan <clears throat> daha hayırlıdır buyuruyor. Yani 82 yıllık, yaklaşık 82 yıllık bir ömre bedel olan bir geceyi de içeriyor. Dostlar, bütün bunlar aslında Rabbimizin bize göstermiş olduğu merhametidir, rahmetidir, şefkatidir. Aslında Rabbimiz bizi affetmek istiyor. Bizim kendisine dönmemizi istiyor. Sevinçlerle, sıkıntılarla, belalarla, hoşluklarla, vermiş olduğu nimetlerin güzellikleriyle emin olun bunların tamamından Rabbimiz bize, bizim kendisine yaklaşmamızı istiyor. Bu ayda da böyle bir sır var. Bunu böyle değerlendirelim lütfen. Allah merhameti gereği zaman içerisinde zaman halk ediyor. Nimetlerini daha da fazlaca artırmak istiyor ve bize kulum demek istiyor. Biz de ona lebbeyk Rabbim diyerek onun bu davetine, o mağfiret çağrısına ve özellikle bu mukaddes zaman dilimine büyük bir iştiyakla girmiş oluyoruz. İnşallah Rabbim tutmuş olacağımız oruçlarımızı, okuyacağımız Kur'an-ı Kerimlerimizi, hatmi şeriflerimizi, tesbihatımızı, bütün hayır hasenatımızı kabul buyursun. Ramazan-ı Şerif'i mübarek kılan şey nedir diye soracak olursak, Bunu Rabbimiz Bakara suresinin 185. ayeti kerimesinde Estağfirullah. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an hüden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan buyuruyor. Yani Ramazan ayını tarif ederken o ayda rahmet ve hidayet vesilesi olan Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğunu, Ramazan-ı Şerif ayını, bu zaman dilimini esas olarak mübarek kılan şeyin, manevi değerin Kur'an olduğunu bize bildiriyor. Demek ki Ramazan ayında yapılacak en önemli bir şey Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlamaktır. Daha açık ifade edersek dostlar, bu indirilmiş olan Cenab-ı Hakk'ın kelamı olan mukaddes kitabımızı Rabbimiz belli bir zaman diliminde çok daha etkili bir şekilde alıcılarımızın açık olduğu bir dönemde masivadan ve dünyevi uğraşılardan uzak durarak oruçlu bir şekilde dingin bir gönül ve kafa ile aklımızı ve kalbimizi çalıştırarak Kur'an-ı Kerim'e dönmemizi istiyor. Bu bir ay içerisinde Kur'an-ı Kerim'le hemdem olup onu daha iyi anlayıp, daha iyi hayata geçirip ve 11 ayın, diğer 11 ayın tamamında, hatta ömrümüzün tamamında bir Ramazan bilinciyle, Kur'an ahlakıyla dopdolu, Kur'an ile hayat bulmuş bir hayat yaşamamızı emrediyor. Oruç tutmamızın sebebi bu. Oruç tutunca nefis tezkiye oluyor. Ruh damıtılıyor, ruh daralmıyor, bir sükunet hali oluyor. Ve bu vesileyle Kur'an daha iyi anlaşılır oluyor. Ve hayır ve hasanat yapılarak da diğer insanlar düşünülerek, onların özellikle ihtiyaç sahibi olanlar, yardıma muhtaç, dertli gönüllerin de ihyasını Cenab-ı Hak istiyor ki gönlümüz tamamen yumuşasın ve ruhumuz, kalbimiz ve gönlümüz Kur'an'ı daha iyi anlasın, Kur'an ile bereketlensin istediği için bu Ramazan ayında oruç tutmamızı, sadaka vermemizi, zekat vermemizi ve özellikle birlik beraberliğimizi sağlayıcı bütün unsurları yaşamamızı istiyor. Tamamı, bunların tamamı rikkatli bir kalple Kur'an'ın okunması içindir. Zaten peşi sıra gelen ayet-i kerimede ve izâ se'eleke ibâdi anni, ey Habibim ya Muhammed Mustafa, kullarım Rabbimiz kimdir diye sana soru sorarlarsa onlara söyle ki fe inni garib, ben onlara yakınım. Ucibu da'veted da'i izâ da'ani felyestecibu li vel yu'minu bi leallehum yerşudun. Onlar Bana dua ettiklerinde, beni davet ettiklerinde, benden yardım istediklerinde mutlaka ben onlara icabet ederim. Öyleyse bana olan imanlarını yenilesinler, bana iman etsinler ve benim çağrıma icabet etsinler ki ben de onların çağrılarına, dualarına karşılık vereyim. Bu vesileyle onlar kurtulmuşlardan, irşad edilmişlerden, istikamet sahibi dosdoğru bir yola girmişlerden olsunlar. Allah'ım bizi onlardan eylesin. Kısaca toparlarsak değerli dostlar, bu ay yapacağımız iş Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ve okumak. Bilmeyenlerimiz lütfen, her şeyi biliyoruz, her kitabı okuyoruz, her gazeteyi okuyoruz, her haberi dinliyoruz. Oysa ki bize ölümden sonrasını, insanlığın en büyük çıkmazı, en büyük sorusu ve sorunu olan ölüm hakikatini açıklayan, ötelerden bize haber veren Kur'an-ı Kerim'i okumamayışımız akıl kârı değildir. Biz ölümü inkar edemiyoruz. Hayat kadar o da gerçek. O zaman ya ölümü hiçlik ve yokluk göreceğiz ya da Kur'an'ın ifadesiyle ebedi hayata açılacak bir vesile bileceğiz. Bu yüzden de nasıl ki dünyevi hayatımızı, günlerimizi kurtarmak, çoluk çocuğumuzu geçindirmek, rahat bir hayat istiyorsak, bu iman dolu, rahatlıkla dolu, iman ile hayat bulmuş hayatımızla inşallah ahiretimizi kazanacak ve ebedi hayatta Allah'ımızın bize ikram edeceği cennette olmayı, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve bütün sevdiklerimizle cennette olmayı hayal edeceğiz, murad edeceğiz ve irade edeceğiz ki kurtuluşa erenlerden olalım. Bu vesileyle Kur'an-ı Kerim okuma hususunda ne olur? Hem evlatlarımızı hem çevremizi duyarlı kılalım. Okuyalım, öğrenelim. Okuyanlarımız mealiyle, manasıyla, tefsiriyle birlikte Allah'ımızın bu ayet-i kerimelerde bize göndermiş olduğu bu ilahi mektubunda neleri kastediyor diye okumaya çalışalım. Diğer bir kısmı da özellikle deprem vesilesiyle şu anda memleketimiz bir badireden geçiyor. Şu an yetimlerimiz çoğaldı bizim, gariplerimiz çoğaldı bizim. İnşallah inancımızla, milli manevi duygularımızla bir ve beraber olarak Kur'an'ın ifadesiyle kurtuluşa erenlerden, dirilmiş olanlardan olmamız ve Rabbimizin rızasını ve insanların sevgi ve saygısını kazanma maksadıyla da Allah'ın izniyle biz yardıma muhtaç olan dostlarımızı bağrımıza basacağız, paylaşacağız. İftar sofralarımızı, sahur sofralarımızı onlarla süsleyeceğiz. Onların dertleriyle ağlayacağız. Onların dertlerine derman aramak için koşturacağız ve hep beraber Tarihte olduğu gibi yeniden küllerimizden dirilip Allah'ın izniyle bu sancılı günler sonucunda bir rahmetin doğacağına, nasıl ki hani bir insan doğacağı zaman anne sancı duyarsa o sancıların arkasında bir rahmet olduğu gibi şu anda hem tabii afetlerde hem yaşamış olduğumuz sosyal sıkıntılar, sosyal sancılardan sonra inanıyoruz ki bu Ramazan ayının bereketiyle yeniden bir doğuş, yeniden bir diriliş olacak ve Türkiye tarihte olduğu gibi yine insanlığın ve İslam dünyasının örneği ve önderi olacaktır. Bu duygularla Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun diyor, saygı, hürmet ve muhabbetlerimi arz ediyorum.
Aşkın odu ciğerimi yaka geldi, yaka gider. Garip başım bu sevdayı çeke geldi, çeke gider.
Müjde müminler size, sanı Rahmandır gelen. Müjde müminler size, sanı Rahmandır gelen. Şanını tazim edin bu Ahı gufrandır gelen, şanını tazim edin bu mahı gufrandır gelen. İdi ekber her günü kadri mübarek her gece. İdi ekber her günü kadri mübarek her gece. Ehli imana ne mutlu, lütfu sübhandır gelen. Ehli imana ne mutlu, lütfu sübhandır gelen.